Merhaba arkadaşlar, bir soru bir konu diyoruz ve sorumuzun çözümüne başlıyoruz. Bakalım ne istemişiz? Aşağıda bir yayın evinin bulunduğu bölgeyi gösteren kroki verilmiştir. Bu çizimin bir harita olarak kabul edilmeyip kaba taslak çizim olarak değerlendirilmesindeki temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? Önce şu haritanın tanımını bir yapalım. Harita, dünyanın herhangi bir yerinin veya tamamının belirli bir ölçek dahilinde küçültülerek kuş bakışı görünümle düzleme aktarılması olayıdır. Peki bakalım ne dedi öğretmen? Düzlem dedi, kuş bakışı görünüm dedi ve ölçek dedi. İşte bunlar içerisinde en önemli olan ölçektir. Yani küçültme oranıdır. Krokilerde düzleme aktarılır. Krokilerde de kuş bakışı görünüm kullanılır ama krokilerde bir küçültme oranı yoktur. O yüzden biz krokilere kaba taslak çizim diyoruz. Bakalım sorumuza. Neden kaba taslaktı? Temel faktör neydi? Belirli bir küçültme oranının olmaması, yani ölçeğinin olmaması. Bakın burada ne göstermişiz? Bir yayın evi göstermişiz. Yanına PTT binasını koymuşuz. Yanına market koymuşuz ama bunları boyutlandırırken belirli bir ölçek dahilinde küçültmemişiz. Tamamen kaba taslak bir çizim yapmışız. Diğer seçeneklere bakalım. Coğrafi koordinatlarının olup olmaması kroki ile doğrudan alakalı değil. Gösterilen gerçek alan büyükmüş, küçükmüş, bu da doğrudan etkili bir faktör değil. Kuş bakışı görünüme sahip olmama diyor. Zaten krokilerin hepsi kuş bakışı görünüme sahipti. Düzleme aktarılmış olması diyor. Bütün krokiler, haritalar düzleme aktarılır zaten. Temel faktör burada haritalarda ölçek varken krokilerde ölçeğin olmamasıdır. O yüzden krokilere harita değil, kaba taslak çizim diyoruz. Bu tarz videoların devamı için beğenip takip etmeyi unutmayın.